Peki hocam, merhametin imanla bir ilişkisi var mıdır?
Merhametin imanla ilişkisi var, ahlakın imanla ilişkisi var. Şimdi bizim dinimizde iman artmaz, eksilmez ama kuvvetlenir, zayıflar. Yani işte bu ahlaki davranışlar ki en büyük başında merhamet, imanı kuvvetlendirir. Merhametsizlik de kişinin imanını zayıflatır, zayıflatır, Allah göstermesin. Ondan sonra şeytan bir darbe vurduğu zaman da elden gider. Bakın Fatih Bey, Cenab-ı Hak şöyle diyor. فَلَقْتَحَمَ الْعَقَبَ. Ey insanlık diyor, sizin önünüzde bir tepe var. O tepeyi aşmanız lazım. وَمَا أَدْرَاكَ مَا الْعَقَبَ. O akabe nedir? O engel? Fekku rakabe. Fekku rakabe demek yani bir esirin, bir kölenin köleyi azat etmek aslında. Yani buradan şunu diyebiliriz. İnsana insanca muamele etmek. İnsanın hürriyetine saygı duymak. Kölelik devam ettiği müddetçe siz insan değilsiniz diyor Kur'an. Kölelik olan bir toplumda o insanlık olmaz. Siz o tepeyi, bu büyük engel diyor buna. Engel diyor. İnsanlığın önünde. İnsanlığın, ahlakın önünde, merhametin önünde en büyük engel budur diyor. Bir kere bunu kaldırın. Yani bunu kaldırın deyince illa köleyi yani resmi olarak kaldırıp da gayri resmi istediğin gibi kullan anlamadı. Onun görüşüne rakabe yani boynunu serbest bırak demek, onu serbest bırak.
Serbest bırak.
O da adam. O da insan. Ben onu yarattım. Onun da aklı var. Onun da kalbi var. Onun da duyguları var. Ona önem verin. Ona göre davranın. Ev it'amun fi yevmin zi mesgabe. Dar zamanda insanların yardımına koşmayı ihmal etmeyin diyor. Bu da bir engel önünüzde. Yetimen zâ makrabe. Yakın akrabalarınızı gözetin. Ev miskinen zâ metrabe. Thümme kâne minellezine âmenû. Dediniz ya, imanla alakası var mı? Sümme ne demek? Sonra demek.
Bunları bu açtıktan sonra
Bunları aşmadan iman etmeyin demek gibi bir şey. Ya imanın şartları var ama imanın şartları bunlar esas.
müthiş bir şey. Müthiş bir şey.
Kur'an-ı Kerim'e göre.
O önünüzdeki engel aşamadan sümmeye gelemezsiniz sonrası.
Tabii. Bu engelleri aşmadan ثُمَّ كَانَ مِنَ الَّذِينَ آمَنُوا. Bunları yapın sonra iman edin diyor. Eğer Allah'ın rahmetine, merhametine erişmek istiyorsanız bu merhamet, bunlar hepsi merhamet kurallarıdır.
Bu kuralları yerine getirin.
Tabii merhamet olmayan bunlar hiçbirini yapmaz. Öyle değil mi? Evet. Yani yetime merhamet etmek, fakire, köleye, şuna buna falan filan. Bu bir tepedir diyor. Bunu ثُمَّ كَانَ مِنَ الَّذِينَ آمَنُوا. Sonra iman edin. Sonra iman ettikten sonra da bitmez. Ve tevasav bis sabri ve tevasav bil merhame. Yine iş merhamette bitiyor. Ondan sonra birbirinize sabrı tavsiye edeceksiniz. İçinde bulunduğun topluma sabredeceksin kardeşim.
Merhamet demek, içinde bulunduğun toplumun derdi de dertleşmek, bir de onların hatasına sabretmek, hemen isyan etmemek, hemen cezalandırmamak. Sabret. Merhamet odur, sevgi odur yani. Hata edecek içinde bulundu toplum. Devlet adamısın veya idarecisin, müftüsün. Biz eğitim alıyoruz yani. Devleti yöneten, milleti yöneten, eğitimli kişiler. Müşteri devamlı haklıdır var ya, aynı onun gibi. Bizler iman eden insanlar, imanın tadına eren insanların büyük bir mesuliyeti vardır. Bu da iki şeyle olur diyor. Sabırlı olur.
Sabırlı.
Sabretmedikçe olmaz bu iş. İkincisi de merhametli olur. Merhamet yani bizi de besleyen, kainatı da besleyen en büyük iksirdir. Yine onu altını çizelim.
Bugün biraz daha güncelleyecek olursak, tabii kölelik kavramıyla söze başladınız Kur'an cümlelerine. Bugün de bizim önümüzde bir dağ varsa toplumun dinamiklerinde biz o dağları aşmadan sabra ve merhamete gelemeyiz.
Evet. Tabii. Merhamete gelemeyiz. Bir de Fatih Bey yani Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman yine her halükarda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Cenab-ı Hak merhamet emrediyor. Yani bunun bahanesi yok yani. İnsanlara kaba davranmanın, insanlara zorluk çıkarmanın, insanların işlerini zorlaştırmanın hiçbir bahanesi yok. İslam'ın ilk zamanlarında problemler çok, ihtiyaç çok, fakir çok. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam elinde hiçbir şey yok. Geliyorlar, bir şeyler istiyorlar. Efendimiz artık yok yok demeye utanıyor. Yani şimdi deriz ya, Peygamberimiz hayatında hiç la dememiş. Evet. Sadece kelime-i şehadette la demiş. Yok demeye utanınca onlarla görüşmek istemiyor. Hemen bir ikaz geliyor Cenab-ı Hak'tan.
Yani
Ve imma tu'ridanna anhum ibtiga'a rahmetin min rabbik diyor. Ey Muhammed Aleyhisselatü Vesselam, Cenab-ı Hakk'ın sana rahmetini bekliyorsun. Allah'ım bana versin ben de fakir fukaraya vereyim diye beklerken diyor. Ama o insanları diyor yüz çeviriyorsun diyor onlardan. Yani onlara yok demekten yok deme yüz çeviriyorsun.
yok dememek için yüz çeviriyorsun.
O zaman öyle olma.
Öyle olmaz.
Fekul lehum kavlen meysure diyor. Hiçbir şey yapamıyorsan onları çağır. Ya yumuşak konuşmayı, merhameti. Yani neticede o insan bir şeyler istiyor, ona diyor şey demezsin diyor. Ona ilgini kesemezsin diyor ey Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. Onu alacaksın, ona güzelce bir harita çizeceksin diyor. Halini anlatacaksın. Meysure yusur demek, öyle değil mi? Ne demek? Kolaylaştırıcı hayatını bir şeyler söyle diyor yani. Hiçbir şey yoksa söz ola kese savaşı, söz ola kestire başı, söz ola ağulu aşı, bal ile yağ ede bir söz. Söz var, zelve kırdırır, söz var, kanı durdurur der atalarımız.
Evet, çok güzel.
Söz var, zelve kırdırır diyor bir anda ama söz de var, kanı hayvanı bile, kanı bile durdurur.
Kanı bile durdurur.
Onun için tabii Tatlı söz de merhametten gelir yani. Merhamet, en güzel merhamet de odur. Onun için bakın şöyle buyuruyor. Ve la ta'du ayneke an. Ey Muhammed Aleyhisselatü Vesselam, ümmetinden hiçbir an gözünü ayırma diyor. Hiçbir an gözünü ayırma. Türidü zinetel hayatid dünya. Hele bir de böyle dünya hayatının zinetini isteyerek, dünyaya dalarak sakın o insanların huzurundan, onun ihtiyaçlarından bir an bile gözünü ayırma diye Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a, yani varlıkta da darlıkta da merhameti, rahmetli davranmayı emrediyor. Bakınız şimdi enteresan bir şey var. Kur'an-ı Kerim anlatır. Fatih Hocam. Bismillah. Ellezine yunfikune fisserrai ve'd-darrai. Dedik ki her halükarda infak, Müslümanın yardımlaşma, merhamet, rahmet Müslümanın özelliği.
Özelliği.
O varlıkta ve darlıkta diyor o infak edenler var ya, vel kaziminel gayz, bir de öfkelerini yenenler, vel afine anin nas, insanlar affedenler var ya diyor. Allah onları genişliği yer gök kadar olan cennetlere koyacak. Şimdi sahabelerden bir tanesi, ismini şimdi hatırlayamadım. Hizmetçisi şey diyor, köle o zaman, ilk zamanlarda abdest suyu döküyor. Abdest suyu döküyor, sahabi de abdest alıyor. Abdest alırken ne yapıyorsa bir kaza oluyor, sahabinin bir yeri inciniyor. Abdest suyu dökülüyor. O anda bir anda öfkelendiğini görünce köle bu ayeti okuyor. Vel kâziminel gâiz diyor.
Gayet.
O müminler ki öfkelendikleri zaman öfkelerini yenerler. Yendim öfkemi diyor sahabi. Ondan sonra vel afine anin nas diyor. Ondan sonra da insanları affederler diyor. Affettim seni yavrum diyor. Vallahi yuhibbul muhsin. Ardından bir de onlara iyilik yaparlar. Azat ettim seni diyor.
Aldı diyor.
<laughs> Azat ettim seni diyor.
Hocam ya.
Şimdi Efendimiz buyuruyor ki zaten men la yerhamun nas la yerhamullah azze ve celle. İnsanlara merhamet etmeyene Allah azze ve celle merhamet etmez. Müminlerin meselül müminne fi tevattuhim ve terahumihim kemeselil cesed. Müminlerin birbirlerine merhametleri bir cesedin uzuvlarının birbirine yardımı gibidir diyor. Merhamet bir de budur yani. Merhametli olmak içinde bulunduğun toplumun bütün organlarıyla. Yani vücudumuzda her türlü organımız var, öyle değil mi?
Evet.
Hangisini ihmal edebiliriz? Toplumda bir vücut gibi ise toplumda hangi sarhoşu dışlayabilirsin?
Değil mi?
Dışladığın zaman ne olur?
Vücutta bir diken batsa beğenmediğin bir yere her taraf etkileniyor.
Bütün vücut sızlar.
İnan toplumda böyle.
Evet hocam.
Toplumda hiç gerçi beğenmeme söz konusu olma, Allah'ın yarattığı da sizin yani sizin dışladığınız, işte sarhoş dediğiniz, ayyaş dediğiniz, ne bileyim işte kötü yolda bulunanlar dediğinizde onlardaki problem hepimizi etkiliyor.
Kötü yolda bulunan insan. Evet. Evet. Vücudu etkiliyor çünkü.
Vücudu etkiliyor tabii.
Vücut cesete.
Ama işte bunu anlamazsanız tabii o zaman neyi anlayacaksınız yani?
Yani tedavi etmek değil mi hocam?
Merhamet nerede o zaman?
Oradaki aksak yönü, acıyan yönü tedavi etmek. Eğer imkanımız varsa ona merhamet etmek.
Tabii her insana ve her eşyaya merhamet onun cinsindendir yani.
Evet, cinsin.
Merhamet eylemdir. Birisi bir yetimi bir yerde görüyor, ah vah, o merhamet değil o. O değil. Hemen anında, onun için İmam-ı Gazali diyor ki, merhamet diyor, bir yerde bir muhtaç bir insanı gördüğün zaman onu içinden gelerek bir de, mecburi hissederek değil de içinden gelerek aşk ile yapmaktır merhamet diyor. Gazali öyle tarif ediyor.
Çok güzel.
O rahmet çünkü enteresan bir şey yani. O insana tabii içinden gelerek diyor, aşk ile yapmak diyor yani.
İçinden gele gele. Feyzi de bereketi de orada o zaman.
Yani vazife bilerek yapmaya demiyor merhamet. O görev demek ki yani. Bir yerde gördüğün diyor bir problemi aşk ile içinden gelerek diyor. Yani merhamet meleke olacak sizde yani. Haslet olacak. Duramayacaksınız. Ona ilgisiz kalamayacaksınız. Merhamet o.
Evet.
Evet.
Muhterem hocam.